Merhaba arkadaşlar, vişneli muffin yapıyorum. iki adet yumurtayla bir su bardağı toz şekeri iyice çırpıyorum. bir su bardağı sıvı yağ koyuyorum. bir su bardağı yoğurt, bir buçuk su bardağı da un eleyerek ekliyorum. bir paket kabartma tozu, bir paket de vanilya koyuyorum. Bir kasede çekirdeklerini çıkardığım taze vişne ekliyorum. Muffin kalıbına muffin kağıtlarını yerleştiriyorum. Önce kek hamurundan birer kaşık koyuyorum. Aralarına birer tatlı kaşığı sürülebilir çikolata koyuyorum. Üzerlerine tekrardan birer kaşık daha kek hamuru koyuyorum. Üzerlerine de birer tane vişne koyuyorum. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında yaklaşık yirmi yirmi beş dakika pişiriyorum. Benim tepsim bir tane olduğu için kalan hamuru da bunlar piştikten sonra pişireceğim. Muffinlerimiz pişti. Deneyenlere afiyet olsun.